Öf dostum, canım çok sıkıldı. Hemen gidip Minecraft indirmeliyim. Minecraft ücretsiz indir. Minecraft. Minecraft nerede? Minecraft nerede? Minecraft. Ücretsiz indirme. Minecraft nerede? Minecraft. Ücretsiz indir. Minecraft. Minecraft nerede? Yine yanlış yazdım. Minecraft çok pahalı. Ücretsiz indir. Ne olur. Ay bastım bir ücretsiz Minecraft ücretsiz.
Hadi gel gezelim, uzaklara gidelim arabanla, istersen konuşayım babanla, uzaklara gidelim. Hadi gel gezelim, uzaklara gidelim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynayacağım. Evet, bu Minecraft. Mod kurdum. Mod kurdum. Şey modu. World Edit modu kurdum arkadaşlar. Şey kurdum. Çevre modu. Çevre modu aynen. Çevre modu. Amacım şey, ev yapacağım. Sonraki bölümlerde yine yaparız başka bir şeyler. Şimdi diyeceksin bunu sen mi yaptın? Hayır. Bu şeyin modun başlangıç evi arkadaşlar. Sonra mod 6 tane, 6 tane mi? 9 tane şeyle geliyor. Tahta blok, taş blok, tuğla, Ali, Demoman'in silahı, bir de şey roket. Ali vuruyorum. Şimdi amacım basit, bir tane ev yapacağım dediğim gibi. Ama önce burayı patlatmak istiyorum. Şöyle gel Ali'yi vuralım.
Tamamdır. Şimdi kendime düz bir arazi belirlemem lazım. De şurası iyi. Yine bakın. İnsanlar Roblox oynuyor, şey oynuyor. Ben gelmişim burada modlu Minecraft oynuyorum. Olsun arkadaşlar, siz abone olmayı unutmayın. Aklıma gelmişken söyleyeyim dedim. Şimdi yerimiz tahtadan olacak. Şöyle dizmeye başlıyorum. Kaça kaçlık olsun. Yani yapacağım işte öyle bir şey. Ne bileyim. Şöyle dizdim, tamam mı? Sonra şöyle taştan zemin çekelim. Bu arada modun linkini yorumlara sabitlerim, bir şey yaparım. Baktın göremiyorsun. Kızma bana. Dayı nerede bu oyun diye ben unuturum. Yorum yazın siz. Ağabey link ver diye. Ben unuturum çünkü. Şöyle. Tamam. Ne tamam. Yapalım. Hızlandırmayacağım burayı. Çünkü ben çok kötü biriyim. Oy. Uçtum. Tamam, zeminin bir kısmı hazır gibi. Şu anlık. Şuradan yolu uzatalım. Tamam. Şöyle devam. Azıcık daha uzatayım şurayı. Koltuk moltuk zırt pırt da yapacağım için. Bu arada arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Kim bilir kaçıncı söylüyorum ama. Bakalım sesim nasıl gelecek videoda, çok merak ediyorum. Ve zemini bitirdim. Oo evet. Şimdi şöyle bir tane kapı yapalım. Tamam.
Hay Allah'ım yarabbim. Şu oyunlarda yanlamasına yürüyünce daha hızlı yürüyor bu arada bu modda. Çok koydum. Tek katlı ev yapacağım böyle. Yok 5 katmış, zırtmış, pırtmış falan. Leş. Bir kat bana yeter. Başlangıç evinin kaç katlı olduğunu hatırlamadığım için değil. Havada patladı. Havada patladı yine. Attım. Bu da mı havada patlayacak? Bak bu havada bu gitmedi bile. Neyse boşver. Gidip gitmeme sonra silah elinde kaldı. Sonra cam boşluğu falan açacağız. Çok işim var. Yapılacaklar listemi hazırlıyorum. Evi bitir. Eve koltuk koy. Sonra koltuğa Ali'yi oturt. Bu kadar. Acaba ne kadar? Çok koydum. Bam. Roket. Roket. Ne oldu? Hı. Ne oldu roketime? Ha, tamam. Tamam. Gitti. Düz tavan yapacağım. Sizin de fikriniz varsa bu modla alakalı yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Yaparım. Büyük ihtimalle uyumazsam. Ama yaparım. Yani yaparım. Yaparım. Sonra tamamdır. Epok evim hazır. Değil. Ay yanlış tuşa bastım. Ya tamam. Tamam, tuğladan mı yapsam? Eyvah, iğrenç oldu. Taştan devam. Keşke atmasaydım kendimi yere. Şimdi. <laughs> Yine şimdi dedim kaldım. Gördün mü bak. <laughs> Şimdi yapabileceğim hiçbir şey yok. Tamam. Şurayı da doldurduktan sonra işim bitiyor. Yani evi yap işi bitiyor. Sonra koltuk dizeceğiz daha. Oo. Bir de Ali'yi oturtacağız içine falan. Zırt pırt leş.
Peki ben mesela Ali'yi koyduktan sonra Ali'yi silebiliyor muyum? O da ayrı bir konu. Sesim çıkıyor mu? Woohoo! Sesim bazen gidiyor arkadaşlar. O videonun sesinin kısılmasından dolayı değil. Benim direkt sesim kısılıyor. Sonra geliyor kendime. Ben o yüzden şarkı söylemiyorum. Yani elimde olsa ben de şeyli vokalli şarkılar yaparım ama olmuyor. Şimdi bu Ali, tamam mı? Remo olan Ali'yi silebiliyor muyum? Sildim. O zaman birkaç tane Ali koyalım. Ne oldu? Ha, tamam. Sonra bir tanesini patlatalım. Roketim nerede? Heh. Hayır. Allah'ım ya. Ya ben oynamıyorum kardeşim. Sil. Hadi bakalım. Şimdi evi bitirdim. Evim çok güzel oldu. Hayır, evi bitirmedim. Daha cam koyacağız. Şimdi şu yan blok. Şöyle şöyle şöyle. 3 blokluk. Şu yan blok. Tamam mı? Şuradan 2 blok. Şuradan 2 blok. Tamam, arkadan arkaya bir şey koymasak olur. Mükemmel oldu. Şu bombama gitmek istiyorum. Dediğim gibi yanlamasaya gidince daha hızlı gidiyorsunuz bu arada, deneyin bunu. Video yine çok uzun olacak. Oyunum bozulmuş. Bu bombayı kullanamayacağım yani. <laughs> Şimdi tamam. Evi düzenleme bitti. Şimdi Ali'ye koltuk yapalım. Ali'ye koltuğu betondan yapacağım. <laughs> Ali diyecek. Ay Allah'ım ya. Şöyle, tamam mı? Öf, şurada <laughs> yaslanmaya yer de var. Ama burayı açık yapacağım. Tamam. Şimdi Ali'yi oturtalım. Ali'yi oturtalım. Tamam. Evet, işi bitti. Şu rokete geçeyim de böyle roket atmıyor zaten. Evet. Ali'yi oturttum. Evi bitirdim.